Gün oldu, kuşlara öykündüm. Uçmayı diledim kendimce, kendime. Maviye sevdam, bundan belki de. Gün oldu, Yunus'a özendim. Vuslatı diledim, dostlar deminde. Deme sevdam, bundan belki de. Gün oldu, kaybolmuşluğumla çaresiz, kendimi aradım kapında. Satırlarında buldum, mısralarında yandım. Şiire sevdam, bundan belki de. Gün oldu, Hallaca özendim. Hakkı aradım özümde. Enel hak dedim, hakkı buldum kendimde. Özüme sevdam, bundan belki de.